Şimdi mobbing mevzusu önemli bir mevzu. Anneler babalar soru soruyor. Gittikçe artıyor bu mobbing mevzusu. Çocuklarda bilhassa mobbing mağduru çocuklar artıyor. Peki eskiden neden mobbing bu kadar fazla olmuyordu? Şimdi neden fazlalaştı? Meyve, yani çocuklarımız bizim meyvemiz. Bir kere bunu kabul etmemiz lazım. Anneler babalar da ağacın kökü. Yani o meyvenin kaynağı. Anne baba ağacın kökü. Şimdi anneler babalar yani ağaçlar diyor ki şu meyveyi beğenmedik. Yani bu meyvede problem var ve bunu değiştirir misiniz? Evladım mobbinge uğruyor ve bu konuda ne yapalım? Çocuğa mobbing olmaması için ne öğretmemiz lazım? Ne olması gerekiyor? Tarafından bakıyorlar. Onlar memnun çünkü sorumlulukları çocuklara atıyorlar. Başka kim memnun? Öğretmenler de üzerlerine sorumluluk almamak için onlar da memnun, onlar da çocukları suçluyor. Herkes her taraftan, eğitimciler olsun, anneler babalar olsun, alan memnun, satan memnun. Herkes çocukların üzerinde çalışma yapıyorlar. Yani çocukların üzerinde bir şey yapalım, bir değişiklik yapalım ve çocuklar artık mobbinge uğramasın. Yani meyveyi değiştirelim, meyvenin üzerinde bir çalışma yapalım. Fakat biraz önce dediğim gibi asıl mevzu kökte. Kökteki problemler çözülürse, ağaç problemi çözülürse meyve zaten düzeliyor. Dolayısıyla bunu kabul edeceksen anlatayım diyorum ben de herkese. Anaokulu öğretmenleri veya okullardan böyle talep geliyor. Yani bu konuda ne konuşursunuz, ne söylersiniz, çocuklara ne anlatırız? Ben çocuklara bir şey anlatmak istemiyorum. Peki kime anlatmak istiyorum? Annelere, babalara. Anneler, babalar kendilerine çeki düzen verirlerse, bilinçli insan olurlarsa, farkındalıkları artarsa, kendi üzerine çalışma yaparlarsa o zaman çocuk zaten değişiyor. Şöyle düşün, ağaç değişirse meyve güzel oluyor. Tabii burada sorumluluk alma mevzusu. Kimse sorumluluk almak istemiyor. Herkes birisine sorumluluk atıyor. Çocuklar sorumlu. Peki mobbingi nasıl çözeceğiz? Bir kere anne ve baba kendi aralarında muhabbeti arttırması lazım. Çocuk ezik olmamalı. Yani çocuk anne ve babanın kavgasını gördüğünde özgüveni düşüyor. Onların arasındaki muhabbetsizliği gördüğünde, sevgisizliği gördüğünde özgüveni düşüyor. Özgüveni düşünce tabii böyle ezik bir çocuk oluyor. Kurban rolüne çok kolay girebilen bir çocuk oluyor. Orada bir değişiklik yapılması gerekiyor. Anne baba kendine çeki düzen verecek. Başka, çocuk her zaman özgüvenini anneden alır. Babadan almaz. Birinci sırada anneden alır. Annenin özgüveni artması lazım. Yani anne biraz daha dişli olmalı. Yani çirkef manada dişli demiyorum. Olgun manada Osmanlı, eskiden Osmanlı kadını derlerdi ya, işte onun gibi dişli, özgüvenli bir hanımefendi olması lazım. İmkansızlıkları imkanlı hale getirecek bir anne olduğunda bu çocuğun da dişli olmasına sebep oluyor. Yani özgüveni artıyor çocuğun.
Adaletli bir annenin çocuğu da adaletli oluyor. Hakkını kolay kolay yedirmiyor. Başka ne yapılması gerekir? Fanusta yetiştiriliyor şu anda çocukların büyük bir kısmı. Fanus ne demek? Aşırı korumacı. O şekilde öğreniyorlar. Yani kollanıyor, aşırı kollanıyor. Çocuk düştüğünde hemen tutup kaldırıyorlar. Deneme yanılma imkanı olmuyor. Ya sen bunu yapamazsın, ver biz yapalım diye. Kendini ispatlayacak bir şey yaptırılmıyor çocuğa. Çocuk kendini ispatlayamıyor, kendini kanıtlayamıyor. Fanusta yetiştiriliyor. Duyguları tanımıyor. Aman evladım duymasın, aman üzülmesin, aman hayal kırıklığına uğramasın. Biz yaşamadık, biz fakirlik yaşadık, o fakirliği yaşamasın, kötü günleri görmesin diye çocuklar aşırı muhafaza altında yetiştirildiğinden dolayı çocuk kendini ispatlayamıyor, kanıtlayamıyor, o duyguları yaşayamıyor. Ya şöyle düşünün, çocuğa diyorsun ki hayal kırıklığına uğramasın. Bu sefer hayal kırıklığı duygusunu yaşayamıyor veya öfkelenmesin, öfke duygusunu yaşamayı bilmiyor, düşmeyi bilmiyor, kalkmayı da öğrenemiyor tabii. Aşırı fanusun altında kollandığından dolayı şöyle düşünün, duyguları tanımayan bir çocuk. Yani duyguları bilmiyor, tanımıyor. Duyguları tanımadığından dolayı empati de kuramıyor. Empati yoksunluğu sendromu oluşuyor ve bir türlü ergenlik çağından da çıkamıyor. Olgunlaşamıyor ve bu duyguları yaşamadığından dolayı da piyasaya sürülüyor mesela. Okula gidiyor, geliyor. Aşırı kollamacı bir anne ve baba çocuğu piyasaya sürüyor. Okula sürünce de duyguları tanımadığından dolayı, insanları tanımadığından dolayı, empati yapamadığından dolayı, kendini bir türlü ispatlayamadığından dolayı özgüveni düşük bir şekilde bir koyun gibi düşünün, kurtlar sofrasına atılıyor ve orada da normal bir süreç olduğu için, hani bu hayat öyle değil mi? Kurtlar sofrası, işte senin çocuğun ezik, kırılgan, devamlı muhafaza altında çocuk piyasaya çıktığında elbette de mobbinge uğruyor. O yüzden burada yapılması gereken bir kere mentalite değişikliği. Bakış açısını anneler babalar değiştirmesi lazım. Sorumluluk alması gerekiyor. Bu konuda kendilerini yetiştirmeye, değiştirmeye hazır olmalı. Eğer anne baba kendini değiştirmeye hazır değilse, sorumluluk almaya hazır değilse, birileri taşın altına elini sokmaya hazır değilse bunlara hiçbir şey anlatamıyorsun. Ama hocam diye başlayan cümlelerle, ama işte olmuyor, ama işte kocam bana böyle yaptı veya eşim bana böyle yaptı, karım bana böyle yaptı diye birbirlerini suçlamaktan öteye gitmiyor. Filler tepişirken karıncalar ezilir hesabı. İşte çocuklar da ortada böyle eziliyor ve bu çocukların olgunlaşmasını geciktirdiğinden dolayı bir türlü de ergenlik çağından çocuklar çıkamıyorlar. Bir bakıyorsun adam 27 yaşında hala ergenlik çağından çıkamamış, sorumluluk almayı bilmiyor. Duyguları tanımıyor. Duyguları tanımadığından dolayı merhamet bilmiyor. Ağlamayı bilmiyor. Gülmeyi doğru dürüst bilmiyor. Değişik yaratıklar ortaya çıktı. Bu insanlar da ne yapıyor bu çocuklar da? İleride Duyguları tanımadığından dolayı merhametsiz, acımasız, zengin çocuğu diye tabir edilen çocuklara dönüşüyor. Alttakilerin devamlı ezen insanlar oluyor. Çünkü duyguları bilmeyen insanlar genellikle küçük yaşlarda mobbinge uğruyor. Yaşamasına imkan tanınmadığından dolayı da ileride hemhal olmayı da bilmediğinden dolayı başkalarını da eziyor. Bu şekilde dünyanın çivisi de çıkmış oluyor. O yüzden yapılması gereken şey burada herkes sorumluluk alacak. Düşmeyi de görecek çocuklar, kalkmayı da bilecekler. Düştüğünde hemen kolundan tutup kaldırılmamalı. Sorumluluklar verilmeli, ödevler verilmeli. Tabii birinci sırada annenin babanın kendi aralarında muhabbetinin artması, sevginin artması, annenin ve babanın özgüveni yüksek olmasıyla çocuklara da bu yansıyor. Çocukların özgüveni de artıyor. Dişli çocuklar oluyorlar. Haklarını da yedirmiyorlar. Mobbinge de uğramıyorlar genellikle eğer bu dediklerimi yaparlarsa. Şimdi hülasa toparlayalım cümlelerimizi. Mobbing mevzusu anne ve babayla çözülüyor. Anne baba kendini değiştirdiğinde çocuk zaten değişiyor. Ağaç değiştiğinde meyvesi değişiyor, güzelleşiyor. Dolayısıyla sağlam bir ağacın sağlam meyvesi olur. Çürük ağacın çürük meyvesi olur. Anneler babalar sorumluluk almalı. Kendini geliştirmeli. Şimdi bugünden itibaren geleceğine, çocuklarına iyilik yapmak istiyorsan, onların mobbinge uğramasını istemiyorsan, ezilmesini istemiyorsan, kurban rolüne girmesini istemiyorsan, sen anneysen, babaysan o zaman elini taşın altına sokacaksın, sorumluluk alacaksın, kendi üzerine çalışma yapacaksın, kendini değiştireceksin. Kendini bil ki ömrün zayi olmasın. Sadece senin ömrün değil, senin evlatların da zayi olmasın. Eğer kendini öğrenirsen, tanırsan, kendini bilirsen, kendini geliştirirsen çocukların zaten değişiyor. İbn Haldun öyle buyuruyor, ünlü sosyolog. Ne diyor? Anneler babalar yanına geliyorlar. Çocuklarımızı nasıl yetiştirelim, nasıl değiştirelim, nasıl terbiye edelim deyince şöyle diyor. Aman çocuklarınızı değiştirmeyin, onları terbiye etmeyin. İlk önce kendinizi terbiye edin, nefsiniz üzerinde çalışma yapın. Kendinizi değiştirince çocuklar zaten sizi kopyalayacak, size benzeyecek. O yüzden ben de aynısını söylüyorum. Kendi üzerinize çalışma yaptıktan sonra çocuklarınız zaten mobbinge uğramıyor, dişli oluyorlar, özgüvenli oluyorlar. Onların yaydığı enerjiyle, aurayla veya karizmayla kimse zaten onlara dokunamıyor değerli arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Nasıl değiştireceğiz kendimizi? Yıllarca söylüyoruz. Kendinizi geliştirmek için bizim online programlarımıza katılabilirsiniz. Mentörlük programlarımız var, VIP programlarımız veya birebir programlarımıza katılarak online testler içerisinde, online eğitimler içerisinde haftada bir görüşmelerimiz var. Birebir programlarımıza katılmanızı tavsiye ediyoruz. Ayrıca haftada bir de seminerimiz oluyor. Kendi üzerinde çalışma yapınca yaydığın enerji ve koku bile farklı oluyor ve bu da senin çocuklarına tesir ediyor, sirayet ediyor. Çocukların da ezik büzük olmuyorlar. Dolayısıyla kendine, geleceğine, çocuklarına iyilik yapmak istiyorsan hemen şimdi videonun altındaki linke tıkla, formu doldur, gönder ve geleceğine, çocuklarına iyilik yap. Hoşça kal.